Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Oo. Aman elim patladı lan. Vallahi bizleri de soracak olursanız arkadaşlar, şurada Hatice komşum karalı yaptığı şeyi verdi arkadaşlar, kon verdi. Ondan sonra onu çekecek arkadaşlar. yedi sekiz araba çektik. Ondan sonra Rümeysa'mla onu çekiyor. Öyle bir ekmeğe yanar, bir zobuya yanar. Ondan sonra arkadaşlar ondan bugün bunlarla uğraşacak. Elimi mi sıktı mısın ne? Oo, nasıl açışıyor bak hele. Sizler ne, ne yaptınız arkadaşlar? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizler de iyi. Girip çıkak işine gücüne. Öyle. Ne öğrenecek? İş bitmez, güç bitmez. Görene bitmiyor.
Uykum geldi la bu.
Uykum geldi.
Sabah erken kalktık ama.
Bir yat ondan sonra çekelim.
Vallahi saat altıydı kalktığımız.
Şunu çekelim.
Saat
Sağ olsun Hatice komşum verdi. Çek dedi, kurut dedi. Götür git dedi. Ben de tamam dedim. Ne öğreneceksin? Yarın üst soba kurulacak arkadaşlar. Bir mutfak, ondan sonra yattığımız yer. Bir çocuk olacak yarın, iki gün sonra öyle ya. Havalar iyiler iyikene bundan yakarık. İyice soğudu mu da kömür atarık arkadaşlar. Ne öreceğim? Usul yavaş. Kurutalım, götürelim. Yazın korkeler o çuvallar boş. Ne öreceğim can dostları? İdare olacak. Anam bana elimde patladı.
sıktırdın da ondan.
Sıktırmışsın herhalde. Ne oğlum?
Mustafa. Allah ne örüyor oğlum?
Anne, evde şimdi paralar basıyor işte.
Heh.
Tamam.
Ne alayım ince evde para varken?
Tamam alsın. Bana bir bak. Allah ne örüyor oğlum?
Bir şey, jelibon.
Ne? Jelibon. Bir parayı da alayım.
Ama yarın
Gel hele.
Mustafa.
kapalı
Mustafa.
Bak annen ne diyor dedi öyle.
Bak bir bak. Bana bir bak da öyle.
Annene diyor ondan sonra alacağım.
Allah ne örüyor oğlum?
yazıyor.
Kimi yazıyor annem?
Bir ıslaplama da değil. Bir de seni değil, bir de babamı, bir de annemi.
Kimi yazıyor ya?
Kimi yazıyor oğlum?
Islaplama.
Mesut ablası <laughs> yazıyor.
Mesela ablanı niye yazıyor ya? <laughs> Günahlarını mı yazıyor?
Sadece
Hey.
Anam yok kurban olayım.
Allah görüyor mu oğlum? Görüyor mu Allah?
Hey.
Vallahi de. Bir de Allah kaç oğlum?
Allah.
Allah'tır koruyordur.
Bir.
Nerede annem Allah?
Ne?
Allah nerede annem?
Ho. Ho.
Nerede?
Süt dedi.
Ta tepede.
Havada.
Havada bu.
Havada mı?
He.
Uykun mu geldi?
Allah kaç.
Bir kız.
Ee. Kızım. Gel.
Bu da konun sahibi.
He, Hatice komşum verdi arkadaşlar sağ olsun.
Ama esnaf mu çekiyordun? Ben de vallahi şaka diyordum.
He. <laughs> Abo.
<laughs> Vallahi kız. Öyle vallahi görmedim. Şunu ortaya niye attın?
Şeye mi dolaştı direnime?
Bu bizim ahırdaydı kız. Yine buralarda kenara Murat abinin şeydi.
Ha.
Ben de vallahi şey çektiğini bilmiyorum da ben de öyle diyordum. Aklım görmüyordum.
Şunu çek. Şunu çekiyordum.
He.
Abi ayağına çizme giyeydin.
Çizme de vardı da ne bileyim. Karın yıkar.
Ben, ben çizmemi giyeydim.
Çizme de vardı evde kız.
Hayatın ortasında. Gel bir bak kıza.
Mustafa.
He. Hadi şu kıza bir bak hele
Mustafa.
Hah.
Bir bak bebek oğlum.
nasıl güzel bak hele. Abo nasıl güzel bebeğimiz var bak hele bir.
Nasıl güzel bak hele. Gülüyor o da sana.
Ya.
Hani ya?
Çubuğunu kestim. Kızın dudağına bak hele kız nasıl sancı var kız.
Senin küçükken kestirmedi miydi çubuğunu?
Aa.
Niye?
Gülüyor.
Erindim gitmiyor.
Abo.
<laughs>
<laughs> Vallahi erindim.
Çubuktan da durmaz bazı çocuk.
Ben bir deneyim. Çiğitme bu gayrı büyüdü ya dedi. Sen emziriyorsun ya dedi. Sütüne sana yağ yi dedi. Ben de sana yağ yiyemem. Aman duyarsa o benden küçük.
Yo şu çocuğa bakıyor.
Sana yağ hoşlanmam ya. Kızdırayım çiğ bazlama da yiyeyim. Hoşlanmam sana yağdan.
Kızdır.
He, yağlan ye. Cinnet nerededir ki bir şey ekmek üfeledir.
He.
Hani ekmek <laughs> üfeleyecek.
He.
Tamam.
Umay.
Hayat süpüreceğim kız da Kazım'a yalvardım gelmedi.
Anne bak.
Senin de sizin olsun annen doğurmasın işte. Hey Rümeysa.
Ama
Aman ne yapacak git. Çoğun çok derdi var, azın az derdi var.
E kız. Vallahi onu sen bilmeyeceksin.
Vallahi.
Anne ne düştü?
Rümeysa'yla kocası bilecek.
Oy, ona git ne yapacak.
Ama işte.
Bir de kız olsun ne Rümeysa.
Tamam.
Bir tık büyüsün ondan sonra.
Tabi okula ne bir gitsinler.
Hmm, doğru olabilir.
Üstünden götüreni yok. Getireni yok. Şöyle bir götüreyim de istersen şöyle bir.
şöyle ıcık büyük, büyük olsa büyük değil şu küçük eziyet ediyor daha.
Ha.
Kız bu da öyle kız Rümeysa.
He, ondan sonra da yine senin bir götürenin var
Vallahi bir tane uyumaz kız. Sabaha kadar
Şu oğul, şu oğla ne gitse, şu oğla git gitse mesela şöyle ikiye, üçe, dörde.
Hatice. He.
Kız Kazım iki gündür yok ya. Yine Kazım avutuyordu.
He, Kazım'ın kıymetini bilin işte.
He, yok. Hem çocuğu avutuyor.
Umay.
Değil mi? Bu Tuğba'ya nasıl eziyet etmişti.
Umay.
Oraya giderken koyduydum.
Ama durmaz gayrı.
Alışkın, alışkın bak kameralara bakıyor.
Bak kimse kimse yanında durmaz. Kızım misafir var teslime geldim geldiydi. Ondan sonra Hayriye Gil vardı.
Abo.
Abo evi yıktı durmadı.
Abo abo.
Abo abo ay. Abi seni seviyor.
Baktı baktı ağladı bana.
Abi seni seviyor. Bu kime benziyor Rümeysa kız?
Babam.
Kız iyi vallahi.
Aynı Mustafa. E?
Sana da benziyor.
Bana benzetmezler, babama benzetirler.
Şu babası, şu da Mustafa babası.
O zaten ona benziyor. Babasına benziyor da.
Hey oğlum. Sen iyi babana benziyor mu?
He.
Anam vallahi de.
<laughs>
Allah.
Allah.
Her hareketi o.
He he.
Ama.
Sudalanması, şey etmesi.
Uçağını kuşakını kir.
<laughs> Belli zaten iyi. Apo he diyor bak hele.
Elleme oğlum, elleme, elleme.
O da, bu, kız bizim bu nasıl sever çocukları, küçük çocukları.
Ağır elleme.
Telefonum duruyor mu sana?
He.
Aman usandık çocuktan he.
Kü- Bebek iyi oğlum.
Severeyim mi?
Umay mı? <laughs> Ne bilirsin sen Umay'dır?
Umay ne biliyorsun sen önce bir telli ayakkabını ters giymişsin.
<laughs> Umay değil.
<laughs> Ana, Umay mı oğlum?
Bu Umay'ı herkes biliyor iyi. İyi.
Umay mı?
Severeyim mi Umay'ı?
O bebek.
Bu bebek kız.
O bebektir Esma'yı çekiyor bak hele. Aksaray'da da geldi.
He.
Hasan'ın okulu vardı da bugün.
Hadi evladım bir ben çekeyim de şöyle götür de.
Doldurmaydı.
Şurayı çekelim, görelim.
Gitme.
Al.
Aman Hatice komşum birdi arkadaşlar. Bu komşum birdi sağ olsun, Allah razı olsun.
Ben orada dedim ki kıza şu tarafı da çek dedim, çekmedi.
Komşumdan. Yarın vallahi bileğim ağrıyordu. Gördün ya işte bileğimi.
He.
Rümeysam da böyle götürüyor.
Götürdüm tarlaya soktu ne oluyor? Rümeysan çiftse nasıl güzeldi misi?
Hey. Ben verdiydim.
Güzelmiş.
He. Bileğim ağrımasa.
Ne oluyor bak kız? Yer yok dokacak. Dışarıda dokunca şikayet ediyorlar.
He.
En iyisi götürsünler. Vallahi ben oraya da dedim götürsün, kim götürse götürsün yaksın diye de götüren olmadı, ne yapayım?
He, götüren olsaydı işte.
Aa, Murat abinin de dokacak yeri yok, ne oluyor? Önceden şu çatılı yere dokuyorduk.
He.
Çatılı, çatı, çatılı yerde davarlar sığmayınca orayı üstünü örtünce mecbur dışa dokuyor. Kapının önünde dokunca da olmuyor.
He.
Pasak pis gibi görünüyor. Nereye dokarım yavrum bunu?
Olmaz olmaz.
<laughs> Abi söyle.
Getirin benim hayata dökün.
Murat öyle dedi. Başkanım nereye dokuyayım? Söyle de oraya dokuyayım dedi Murat.
He kız, yola da olmuyor da. Ama ne öğreceksin?
Olmuyor.
Yer olmayacak da anam mecbur haydi döküyor şey diyorsun.
Burada, o da diyor ki şuraya dokuyayım diyor. Doldumu götüreyim, motora atayım, tarlaya atayım diyor.
He he he.
Ama ben telefonu çalıyorum. Yere bak da bizim de.
He.
Dedi hayır ucundan bir.
<laughs> Şuradan aldım. <laughs>
Ucundan. Murat abinin içine şey saman dokmuş oturayım diye.
Ah, azıcık da ben götüreyim, sen doldur.
Evet, hadi gidelim.
Haydi.
Ben de hayat süpüreceğim bari.
Ben de süpüreceğim azıcık sonra.
Vay.
Şu boku çek.
Şeyim yoktu kız. Kız süpürgem yok kız. Vallahi o kadar süpürgeler bak takipçilerim de saldı.
Şuradan şişsin kız.
Hı?
Şu şişden bir kız bir tane getir de.
Takipçilerim saldı o kadar süpür. Nurim dört gündür süpürgem yoktu. Ne örüyorum?
He.
Diğer şeye gittiydim onun adı ne?
Hani diyor şu odunluktan getir bir tane.
Haydi oğlum odunluktan al gel süpürge.
Ne? Süpürge.
Haydi.
Yiğit vardı orada.
Hey haydi.
Allah sağ olsun takipçilerim de saldı. Kız hayatımı koruyor. Çok batıyor yavrum, ne yapayım ben süpürüyorum.
He. Batar kız, batar kız.
Hadi ha, ikindimiz kokunuyor.
Aziz Allah, şefaat Resulullah.
Mesela şu üstünden daldır. Altını ne yapacaksın ha?
Ha, iyi olur ya.
İnekler ot yiyor ya ya.
Ha ben ekmeğinin uçun kız. Karalı.
He, daha benim valla şuram hep duruyor. İminiye dedim o zaman soba yakarken götür de yak diye.
He.
Götürdü götürmedi mi bilmiyorum. Orası öyle duruyor vallahi. Ben de karalı şeye yakmam sobaya. Kermem.
Babaya benimki iyi yanar kız.
Yanar hakkı da benim kermem çok.
Ha, dur.
Daha kermeyi bu sene hiç yakmadık. Her sene Melisa'da oluyor.
Getiriyorsun oğlum.
Bu sene daha kermemin yarısı duruyor. Daha kermeler kalkacak. Bir sürü işler var.
Ver.
Teşekkür ettim. Sağ ol.
Bir şey değil canım.
Allah razı olsun.
Süpür vallahi.
Ne yapayım?
Gideceğim yazın şu o yanda bizim bağlar var ya.
He.
O yandan kazacağım, motorum var. Ona da dolduracağım.
Vallahi ben de canım çıkıyor da ah Murat abin o tam ekin sırası oluyor ya.
Yarın tam bir de ekin zamanı.
Ha. Gitmiyor. Ben de götüren olmuyor.
Git.
Ne oluyor? Vallahi canım çıkıyor toplamaya.
İşte.
Vay.
Biraz daha dursun da uyusun gayrı ne oluyor?
Sen de sonradan doğurdun ha bir doğur.
Acıkıyor.
He, herkes öyle değil.
Bunun babasını bulacağım.
Yok vallahi Murat.
Şşş. Umay. Ama senin gibi bir kızımız olsun.
Görmüyor ki.
Prensesim gelecek, prensesim.
Çocuklarım, çocuklarıma benziyor.
Benim de prensesim gelecek.
Onun saçını öyle ki.
Ya. Benim de prensesim olacak.
Kaç aylık oldu? Dört mü? Beş mi?
Anam altı aylık.
Bu maşallah maşallah ne zaman altı aylık oldu?
Anam iyi ya.
Bilmiyorum ki kız benim.
Altı aylık oldu.
Maşallah. Ben şey görmüyorum ki geçen çarası getirmiş dikkat etmedim karnına neyim.
Prenses. Prenses.
Yok ki o kadar.
Çarası istedim.
Yok kız o kadar.
Kızkanma öyle olur o.
Ne oğlum?
Nereden gireceğim?
Şu acı şuranıza böyle gidene kadar.
Evet arkadaşlar şöyle kon atıyorum. Biberlerime.
Eniştem betonu suladı.
Sulatmadım ki.
Valla siz indikten sonra suladı. Şu tahtayla, tahtaları nem çıkarttı.
Hangisini? Ha şuralar.
Şu kenarlarındaki. Sonra baktım suluyordu.
Şöyle konlayayım arkadaşlar da. İşte değil mi? Kon çektik biraz. Karalı çektik arkadaşlar. Ha kışın yanar ne öreceğim ana. Ondan sonra bunları da şöyle atayım.
Araba kimindi?
Ne?
Araba.
Hatice komşunu. Ondan sonra ayağım pasakını de bir de şuraları süpürelim.
Evet.
Ondan sonra işler tamam.
Mutfağı da yarın mı çektireyim gayrı?
Ee, onun halı yıkanacak ya.
He.
Yarın da halı yıkayalım arkadaşlar.
Bak hele geliyorlar.
Kim?
Halil'le Mustafa. Mustafa'nın üstünü değiştirdim.
Ne örmüş?
Tamam.
Uyuyor mu?
Ne bileyim üstümü değiştirdi de ben de değiştirdim.
Bu.
Islattı mı onu bilmiyorum.
Aman. Biberim de kaldı altında. Ay biberim benim canım ciğerim. Aman.
Annem nerede?
Geliyor.
Onlar geliyorlar.
Nereye gittiler?
Buradalar olup gelecek.
Mustafa nereye gitti?
Bir yere gitmediler oğlum, gelecekler şimdi.
Bakayım arabaya.
Evi kitle.
Eve kilitlemeye gittiler.
Evi kilitlemeye gittiler lan. Evi unutmuşlar da.
Eve kilitlemeye gittiler. Bak. İnanmıyor. İlla bakacağım.
Hah.
Ben şuraya çıkıyorum.
Nereye?
Hayır oraya çıkma düşen.
Tamam arkadaşlar bu işte tamam. Ondan sonra şuralarımızı bir süpürelim.
He.
Ondan sonra
Şuraya gitmedi ama.
ne aman dursun ya. Oh. Şey getir. Şunlar var ya Rabbim ben ne uğraş.
Demirleri keşke vereydik de şuraya koyalardı.
He.
Tepeye.
Karışık edecek. Bir ıslatayım ben burayı da.
Islat.
Şöyle süpürelim aşağı doğru insin.
Tamam.
Yemek ne oldu?
Karıştırdım. Daha pişmemiş.
Pişmemiş.
Ayarını yükselttim.
Koş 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 koş.
Neyse arkadaşlar şuralarda süpürken de görüşelim sizlerle.
Mustafa.
Evet arkadaşlar şimdi de kapımızın önünü süpürüyor. Şurada demirler vardı, onları kaldırdım. Ondan sonra şu yana kaldırdık bir köşeye. Şu kumlar var, onları da yiyeyim. Yarın gelinecek. Şuraları kaba suyla suvarsın arkadaşlar. Ondan sonra onları kaldırdım. Bir köşeye yiyor arkadaşlar. Ondan sonra soluk soluğa kaldım, kusuruma bakma. Vallahi yorulduk. Ondan sonra hayatımızı süpürelim mesulemine. Bayağı yorulduk değil mi Mesule? Vallahi ama hayatı görmesen olmaz arkadaşlar. Vallahi bayağı kalabalığıydı. İnşaat oldu mu? Her yer yanına biriktiriyor kızım. Oraya niye götürüyorsun ta? Biriktir yanına ta oralara niye götürüyorsun? Ha?
Ben de dalın altında alması zor olur.
Şu ileri aşağı şit. Ta oraya niye götürüyorsun? Kendini yoruyorsun. Rümeysa da yemek hazırlıyor arkadaşlar. Biz de buralarından Mesule yemek koyduydu biz şeyi çekerken.
İnek konu çekerken arkadaşlar, gübresi çekerken sizlere de göstereyim bir. Ondan sonra onu çektik. Yorulduk. Şöyle arkadaşlar şuraya döktüm. Bir motor var. Ondan sonra bura çektik. Bunları da sereyim yarın. Bugün yoruldum. Bugün sermeyeceğim arkadaşlar. Yarın. Bayağı yoruldum. Ondan sonra böyle işte. Bugün de bunlarla uğraştık arkadaşlar. Bugün de işimiz buydu. İş bitmez. Neden Emine? İyi olur ama bazen de gezeceğim. Bitirdim. Bana iş mi dayanır kız? Beni abam içtiğin doğurmuş. Beni abam içtiğin doğurmuş. Ee? <laughs> Gel. Niye lan? <laughs> Öyle. Ay. Bir yandan da ot diyorlar mesela. Ben de şurayı devam edeyim arkadaşlar. Değil mi? Mesela oramızı süpürüyor. Ben de bu yanı çektireyim. Ama çektireyim ne yani? Süpürge çektireyim sanki. Böyle süpüreyim. Heh. Sıkımı da şöyle yiyorum bir yandan da. Elimde patlamış. Buraya pek sıktırıyorum herhalde. Heh. Kuma karışmasın şeye.
Toprağa, pasa.
Toprağını. Evet.
Pasa.
Evet. Şöyle. Biriktirelim de ana lazım olur. Şu kadar kum. Vallahi arkadaşlar yedi yüz lira. Ha, ev yaptırma nem ölmüş. Ev yaptırana. Kurban olduğum alan bol bol sabırlar versin. Vallahi ev yaptırana nem Allah şöyle.
Üzümler de nasıl iyi?
He. Kolaylık versin. İnşallah. Vallahi. Şu kadar kum yedi yüz lira mı olur? Vallahi şu yedi yüz lira. Ne derseniz deyin arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ee, heh.
Aynen öyle.
Rümeysa da yemek hazırlamış, bizi çağırıyor.
Ha, bu halin nedir?
Ne diyor?
Niye bazlama koydunuz? Ekmek almadınız mıdır? <laughs>
Apo. Apo. Apo.
Bazlamaları buzluktan çıkarttıydım. Onudur. Ekmek almadınız mıdır?
O da olsam da öyle bazlama yiyen ye. Paran varsa al gel. Daha yukarıda ağzım basmıyor, bakıyorum da bir.
Şöyle mi iyi oldu? Evvelki gibi mi iyi?
Yani.
Görürsen iyi, görmezsen kötü arkadaşları. Nuri.
Otların da yolu yok.
He?
Otların da yolu yok.
He. Göreceğim, süpüreceğim, hem bir yandan da otunu yolacağım. Göreceksin yavrum. Bu işler böyle.
Tamam, senin taraf bitti.
Süpüntüyü atmazsan, evi süpürüp silmezsen, süpüntüsünü atmazsan arkadaşlar, o ev görülmüş olmaz. Ne olursa olsun süpürdüğünü süpüntüsünü atacağım, evimi sileceğim. Öyle daha iyi olur. Yoruldum ama bir yandan da.
Tamam, senin taraf bitti. Benim taraf kaldı.
Orayı da süpürürük ikimiz. Sen tasalanma.
Orası bayağı otlanmış.
He. Buraya da getireyim, şunu da atayım da.
Tamam.
He. Ama yorulduk. Bir susadım, bir susadım. Sen gel.
Ben de susadım. <laughs>
Tamam, bir şuraya alayım da geleyim. Rümeysa da zorla diyor, haydi değil. Ben zorla diyorum, işi göreyim değil.
Sarımsak getireceğim bizim.
Dedim anamın git.
Yiyeceğim.
Samırsağı basın, ben akşam yedim de beni öldüreceğim. Allah. Arkadaşımızın biri yazmış, ben orayı sevmedim. Kerdi'yi sevmedim din arkadaşlar.
He, öyle demiş.
Evet, Kerdi de olmadı, bu da olmadı da. Mecbur böyle attık. Niye? İleride diyorum ya, bir oğlan araba alır. Motorum var arkadaşlar, devamlı dışarıda duruyor. Yağmurda, karda, soğukta, sıcakta dışarıda duruyor. O yüzden mecbur basamaklı olacağı da ama mecbur buranı tıkmanın için böyle oldu. Hemen ileride ha beton atarsa bura kalkacak. Şöyle atılır şu kenarları. Ha, bura yine kalır arkadaşlar mecbur. Ne öreceğim? İş öyle denk geldi. Öyle yapıldı. Muhanet. Muhaneti biliyor musunuz arkadaşlar? Muhanet. Mecbur. Kendi de yapacağım, şey de yapacağım muhanet. Göreceğim vallahi.
Çoluk çocuk seni vallahi düşmanın kapısına salar. Şu ekmeğimi de yiyeyim. Kalan işime de devam edeyim arkadaşlar. Ondan sonra işlerimize devam edelim. Burada. Mustafa'yı niye kaldırdınız ya?
Ben bunu doyursun diye.
Hı. Oturun hani ekmek ya.
Isınıyor.
Niye beni çağırdınız hemen ya?
Karpuz değil mi?
Yandım kız. Nasıl sıcak kız? Havamız sıcak. Görüş.
Bakın sıcak var.
Vallahi getir ekmeğimizi de yiyelim de vallahi acıktım. Gitmez mi? Gitmez. Mustafa ne yiyorsun? Anam benim, sümbülüm benim ama şu hele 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 hele.
Aa, ne öreceğim? <laughs> Bak hele <laughs> dudağım şöyle.
Mustafa. Mustafa
Sana diyor anneanne.
sana günah yazacağımış.
Allah sana günah yazıyormuş ama.
Babasına, babasına bana yazmıyor mu sana günah yazacağımış. Öyle diyor vallahi bu bir ekeman.
Anneannemle Mesut ablama diyor Allah günah yazacak diyor.
He.
Mesela sarımsak getirdin mi?
Abo sen tamam.
Dur şuradan al gel yavrum haydi kurban olayım haydi. Şuradan beş dakika al gel de. Samırsak kim yiyecek anam?
Yedim.
Ben işte.
Git ama git ben dün yedim de beni öldürecek. Ay, öldük. Ama bir su dökelim bana ilk evvel abi.
Sesim buraya geldim hırşıdığım çıkıyor vallahi.
Bulmuyor.
Niye ki?
Uyanma.
Ne bileyim niye ki?
<laughs> Bir hele bir içeyim hele vallahi.
Şurada bir dur.
Böyle oturarak, oturarak içeyim de.
Halil'i koy da beraber yiyin.
Yani beraber yiyecek ama aşırım böyle yiyor.
Tamam sen de kaşığına ya. Tamam işte.
Bana
Tamam. Ne yapacaksın çocuğuna siysen Ne eve giderken?
ay ben eve giderken oraya geçeyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şöyle kendi duvarımın dibine şöyle biber kerdisi yaptım arkadaşlar. Bağımın yanına şöyle salatalık yaptım. Kendi tarafıma arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört çizi salatalık. Şu da biber arkadaşlar.
Şöyle kendi bağımın yanına din yaptım. Yani şu yanına da geçmedim. Nalet olsun. Şu yana geçmedim arkadaşlar. Şu yanına kendi tarafımdan yaptım. Bunu da dün yaptık arkadaşlar. Şöyle biber yaptık. Şu kenarlarına domates ittim. Onu ama yememe yeter. Satmaya gidecek değil mi arkadaşlar? Ha bir salatalığı da bir çoluk çocuk şey dencik yer. Öbür tarafta biberim var arkadaşlar. Ondan sonra şuna maydanoz ittim. Bak görüyorsunuz maydanozlarım da çıkıyor. He. Vallahi sen diktin ektin her yerden çıkar arkadaşlarım. Her yerden biter. Yeter ki sen ek dik becer. Ha, o her yerden çıkar. Hı, bura böyle de yaptım bağlım. Olursa inşallah olur. Ondan sonra yememize, şey etmemize, abi zabana kalkıverdin mi üstünden toplan. Ondan sonra salatalık olsun, şey olsun, üstünden toplan arkadaşlar. Ee, bunlar da bağlarım. Bunları geçen sene attıydım. Bu sene var, üzümü var arkadaşlar. Şöyle dur duvarımın üstüne bir çıkayım. Şu mesela dün buralara şeyini stillemiş domates. Şu kerdiden almış, o öbür tarafa stillediydim arkadaşlar. O yandan almış. Bu yanına stillemiş. Ondan sonra şöyle nasıl bağlarmışmış demek ki. Şöyle asma olacak. Eşim geldi mi asma yapsın arkadaşlar. Hah, bakın. Bunlar da geçen seneki bağım. Bu banna üzümü. Bunun yaprağı yenmez. Bu banna üzümü arkadaşlar. Bu da banna üzümü. Hı, bak. Üzümümü görüyor musunuz? Ha, ne o? Kurban olayım mı beş yana? Ha, şu cumbarana. Bunları da bu sene attım. Bu şunlar ikisi bu seneninki arkadaşlar. Bu sene attık bağlım. Hı. Şöyle. Kerdime. Aynı üçgen gibi. Olsun. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle video olsun. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan hayırlı akşamlar olsun. Hepinize buradan selamlar, sevgiler, saygılar olsun.
Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Bol bol beğeniler yaparsanız, bol bol yorumlar yaparsanız arkadaşlarım sevinirim. Buradan da hepinizden Allah razı olsun. Yorumlarınızın için, beğenilerinizin için. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize buradan çok çok teşekkür ediyorum. Allah ne diyeyim, ne dileğiniz varsa, ne şeyiniz varsa versin arkadaşlarım. Sağ olun, Allah razı olsun yorumlarınızın için, beğenilerinizin için. Ne? Yedi bin kere maşallah. Ulu verse başa kakar. Allah'ın verdiği de dolar taşar Allah'ım. Gördün mü kurban olduğum Allah'ım. Yer kulu versin böyle vermez arkadaşlar. Vallahi. Ha. Maşallah tatallar eğiliyor vallahi. İnan ki arkadaşlarım yakınınızda varsanız buyurun gelin. Kovalandan kaysileri götürün. İnan ki bak içten dilekten candan ciğerden diyorum arkadaşlar bak. Yakından Aksaray'da oturan, Aksaray'da izleyenler varsa arkadaşlarım bak kova getirip götürebilirsiniz. Olmayanlar arkadaşlarım. Buradan Ayşe geline sesleniyorum. Ayşe gelinim gel de götür bak. Sana on kova kayısı.